Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine 10 numara 5 yıldız bir sitenin tanıtımını yapacağız. Youglish.com diye adlandırdığımız site gerçekten kaliteli hazırlanmış 10 numara bir site diyebilirim arkadaşlar. Peki bu site ne iş yapıyor, ne işimize yarıyor bizim? Biz herhangi bir kelimeyi telaffuzunu öğrenmek istiyoruz. Telaffuzu nasıl yapılacağından emin değiliz. O yüzden sözlüklerde aratıyoruz. Ancak sözlüklerde günlük hayatta nasıl kullanılıyor bize vermiyor. Sadece telaffuzunu veriyor. Biz bu site sayesinde günlük hayatta da nasıl kullanılıyor bu kelime görme fırsatımız olacak arkadaşlar. Siteyi genel olarak incelediğimizde çok sade bir tasarımı var. Detaya girilmemiş, ekstradan paylaşımlar yapılmamış. Login kısmı var, sign up kısmı var. Sign up'tan kayıt olabilir, login kısmından da giriş yapabilirsiniz. Daily Lessons kısmında çok fazla bir şey yok. Widget kısmında ise burada da siteniz varsa arkadaşlar sitenize şu kodu kopyalayarak kişilerin de sizin sitenize gelen kişilerin de bunu kullanmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Biz hemen ana sayfaya gelelim ve sitenin nasıl işlediğine bakalım. Herhangi bir kelime yazdığımızda find kelimesini merak ediyorum diyelim. Say it kısmına basıyoruz ve bize kelimeyi buluyor arkadaşlar YouTube'dan. Evet, şimdi burada baktığınız zaman alt kısımda find kelimesinin nerede geçtiğini de görebiliyorsunuz altyazı olarak. Bu sayede kelimeyi yakalama şansınız daha çok artıyor. Burada slower veya faster diyerek videonun daha yavaş veya daha hızlı akmasını da sağlayabilirsiniz. Şu an normal hızda söyleniyor. Tabii ki herhalde söylemiş oldu. Evet, birazcık hızlı gitti. O yüzden burada slower diyerek videoyu yavaşlatarak daha net anlamanızı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir kelime daha deneyelim. Always kelimesine baktığımızda evet, always'i duymuşsunuzdur veya işte orada hemen altyazısından yakalayabilirsiniz. Bu sayede bütün kelimeleri günlük hayatta nasıl kullanılıyor, nerelerde daha çok aktif olarak yer alıyor görebilme fırsatınız olur arkadaşlar. Buradan da Google Art'layabilir, tweetleyebilir veya share Facebook'ta paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda tabii ki burada kelimenin fonetik olarak bilgisi yer alıyor. Birazcık daha kendinizi geliştirmek istiyorsanız tabii ki buralarda inceleyebilirsiniz. Ancak sürekli kelimelerle haşır neşir olarak da bu detay bilgilere bakmadan bence çok rahat bir şekilde İngilizce kelimeleri telaffuz etme konusunda ve dinlediğiniz anlama konusunda kendinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.